Silivri'ye gideceğim, Ekrem İmamoğlu'nun gözüne bakarak, Mehmet Çalık'ın gözüne bakarak bu kadar kötülüğün nedenini öğreneceğim. Bu kadar kötülüğün, bu kadar vicdansızlığın nedenini soracağım. on iki tane mektup gönderdik. Neden? Belediyeniz, belediye başkanlarınız Ekrem İmamoğlu ve Beylikdüzü Belediye Başkanı bir esnafa zulüm yapıyor, halka zulüm yapıyor, bilginiz olsun dedik. Ama Özgür Özel duymamazlıktan geldi. Masumluktan bahsediyor. Masum olmadığını Özgür Özel de biliyor. Ekrem İmamoğlu Beylikdüzü'ne belediye başkanı olunca Kenan abi bize zaten komşumuzdu, iki bin metre yer hediye edeceksin. Onları yapmadık diye kini nefreti bitmedi. Arazilerime çöktü. on bir tane dükkanımı gasp etti. Başka bir yerde şubelerimizin sokağını kapattı. Başka bir dükkanımızın ruhsatını vermedi. Ne için? Balık satmak için. Çöktükçe çöküyorlar efendim. Hem balıkçı Kenan'a hem de devlete çöküyorlar efendim.
Ekrem İmamoğlu benim komşumdu dediniz.
Ailesi geliyordu, annesi babası geliyordu, balık alıyordu, balık yiyorlardı. Balığı da çok severlerdi. Başkanı olduktan sonra tavrı değişti. Sayın Cumhurbaşkanıma imdat diyorum.